Deposunun oraya gidelim, oradan daha görüntü güzel. Ne yapar? Ovalar hepsi büyümüş ya. Yani buradan doğalgaz ana boru hattı geçince ister istemez yollarımız biraz bozuldu.
Hı. Bozuldu.
Başkan dedi yapacağım dedi bunları hani komple evlere de çekildikten sonra ha, aslanlarla ya bir çocuk parkı istiyorum ben bu köye.
Hmm. Yapar. O yapar. Başkan çalışkan bir insan. Başkan yapar. Dediğini yapar. He.
Başka bak ağaç görüyorsun bu tarafı. Bu yoktu 25 sene önce.
Evet. Yeşerdi böyle.
Şu ağaç yoktu bu. Bak. Bizim bu taraf ha.
Ya bu tarafa ben yine gelmiştim. Bu taraf benim hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim.
Bizim bu taraf bahçeli evler. İstanbul'da var ya hani
Buradan mı?
He.
bağcılar değil.
İzzet buradan çıkmıyor mu?
Yok yok, deposu arkadan yok.
Ha, bu taraf benim hoşuma gitti.
Burada genelde
Gezdim buraları ben. Yeşilliği falan güzel.
bahçe nizamlı, işte
Abi gördüğün yerler var ya, bu yeşiller baktım hep İstanbul'da.
Hep İstanbul.
balkon usulü.
İstanbul'u deyip durma bak benim canım sıkılmasın ha.
Ama yani işi anlamıyorsun dedim yani. Bunlar yeri oturanlar yapmıyor bunu.
Ya gurbetçi hemşerilerimiz diye.
Gurbetçi hemşerimiz, evet.
İstanbul'u deme. Hepsi benim hemşerim kardeş.
Evet. Aynen işte köyümüzün eski harmanları burası. Şu karşı taraf hayvanların otladığı yerler.
He he.
Eskiden orada gem sürülüyordu işte.
Anladım.
Otlar oraya yığılıyordu.
Yani köyün merkezi desene şuna.
Burası evet. Yani ekmeğin merkeziydi önceden, buğdanın.
Evet.
Şimdi burada daim yaptı bir yeni ev işte gördüğün gibi.
Evet, güzel de olmuş.
Ha. Genişliyor köyümüz bu tarafa doğru.
Evet.
İşte buradan burası harmanlar da eski köyün. İleride köylülerimizden birisi işte mandıra yaptı. Hayvancılık yapıyorlar.
Orada mı?
Evet. Karşı taraf var ya.
Güzel. Güzel.
Komple orada da Trabzonlular geldi. Karşı tarafa aldılar. Arıcılık şey altında oraya yerleştiler.
Oo. O iyi değil işte.
<laughs> İyi değil aynen.
O iyi değil. Onlar girdiği yerde şeylik yaparlar.
Birkaç tane ev yaptılar. Birkaç tane ev yaptılar. İşte arıcılık falan yapıyorlar.
He.
Bağ bahçe yapıyorlar.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum var.
Trabzon'da Araplara sattılar çoğu arsasını, bahçesini, tamam mı? Dolar karşılığı. Buradan şimdi ucuz yer arıyorlar Bayburt'tan.
Tabii. Tabii.
Gözlüyorlar ki 20 bin liraya, 50 bin liraya.
Ucuz şeylere götüreler işleri.
Tabii Bayburt'tan arsa bakıyorlar. Ha, onlar da Trabzonlar da bizim. Bayburt, Trabzon ben ayrım gözetmiyorum çünkü.
Ama
Şimdi burayı da bu muhtarımız yaptı. 13 bin tane ağaçlık yapıldı buraya.
ağaçlık bura.
Orman İl Müdürlüğü'nün şeyiyle, birlik çalışmasıyla 13 bin tane mahlep ağacı dikildi buralara.
Evet, orman fidanlığıyla he.
Tel örgü çınarında Mahlep.
Ne ağacı? He.
Mahlep ağacı işte bunlar.
Anladım.
Tutmuşlar da görüyorsun.
Evet, güzel olmuş.
İnşallah 5-10 sene sonra burası orman olacak arkamız.
İnşallah, inşallah.
İşte karşısı Demirözü ilçemiz.
Evet, Demirözü'yle tam yan yanasız.
Arazimiz.
Doğru.
Köyümüzün işte yukarıdan kuş bakışı. Şimdi su deposunun oraya çıkalım.
Evet, bir görelim, evet görelim.
Oradan muhteşem bir manzara var.
Baya güzel şurası var ya, hep de tutmuşlar yani.
Ağaçlar evet.
Gelecekte burası çok güzel olur ya.
Allah razı olsun. Geçen sene 20-30 kişilik ekip gönderdiler. Çapalattırdılar falan yani.
He.
Muhtarımız Şaban Adıgüzel'in şeyi köyümüze hatırası da bu olacak herhalde.
Evet. Ama güzel bir çalışma.
Muhtarlık döneminde bak ağaçlar hep tutmuş.
Onu da diyeyim yani. Gerçekten güzel bir çalışma. Sevgili izleyenlerim, gerçekten hepsi de tutmuş. Yani burada 3-5 sene sonra orman olur burası ya.
Orman olur abi. Evet.
İki yanına da.
Çok güzel, çok güzel.
Hepsi tutmuş bak.
Ha, o üstlere doğru da çıkırsa çammam.
Yani sonrası olur tabii. Bunlar bir boy göstersinler.
Tabii bunlar şey yaptı mı? Tabii.
Boy gösterdikten sonra.
Zaten orman fidanını diktiği için profesyonel dikim yapıyor. Aralıklarını ne yapmıştır?
Evet. Devamı var depodan sonra.
Vermiştir.
Burada ekmemiş buraya.
Evet.
Depodan sonra devam ediyor şeye kadar.
Şimdi deponun suyu aşağıda mı, motopomp basmalı mı?
Şimdi yetişmediği zaman aşağıdan motor yardımıyla depoya takviye büyük çeşmeden, o çektiğim çeşmeden oradan basıyor buraya su.
Üstten gelme mi su? He. Cazibeli değil yani. Basıyor buraya, elektrik harcıyor.
Basıyor. Elektrik harcıyor.
Şeyde var, Bahattin Bey, Dağlı'dan gelen su da var buraya.
Dağdan gelen de var öyle buraya.
Kaynak var var. Kaynaklardan var. İşte Hanzar'dan gelen su.
Anlat.
Hepsi toplam.
Anlat.
Susuz derelerin ince dumanı yayılır dağlar anam seher zamanı. İkimizin gün görecek zamanı ayırırlar bizi. Gel kara gözüm of of, ayırırlar bizi. Bil kara gözlüm. Bu ekinler Ziyan oldu mu? Yar kınalı ellerine tiken doldu mu? Seni benden başka seven oldu mu? Ayırırlar bizi bil kara gözlüm. Of ayırırlar beni gel kara gözlüm. Of.
Şimdi baksı var, burada yan baksı. Çünkü niye üreme olduğu için.
Baksı neresi?
Baksı müzesi var ya şimdi.
Ha.
Ora baksı, bura yan baksı.
Ha Baksi, he, yan Baksi.
Çünkü niye biraz dağın şeyine kuruldu diye, kurulu diye herhalde ismini oradan aldı.
Anladım. Sevgili izleyenlerim. Evet. Güneşli mahallemiz. Demirözü'de şu an görüldüğü gibi karşıda da Demirözü ilçemiz. Şimdi bakıyoruz. Eski ismi de Yanbaksi. Şimdi hemşerilerim bana söylüyorlar. 450 yıllık bir tarihi geçmişi var. Burası çiftlikmiş, köyün asıl yeri de şu an bulunduğumuz yerin arkasında imiş. Bura Yanbaksi, Baksi Bayraktar.
Pek orayı bilmiyorum.
Bayraktar, Bayraktar. Şimdi arazimizi bir görelim. Benim bildiğim Mormuş düzlüğü bura mıydı?
Mormuş bluzu şu mandıra var ya onun arkası.
Heh. Heh. Heh, onun arkası Mormuş düzlüğü.
Oranın işte.
Sevgili izleyenlerim, Bayburt'un 3 tane ovası var. Biri de işte bu Mormuş düzlüğü, biri Hardovası, biri de Sünür Ovası. Eski adlarıyla gittim. Sünür şimdi Çayır Yolu, Hardovası şimdi Aydıntepe. Burası da Kısanta, karşıdan bahsediyorum. Şimdi Demirözü ilçesi. Evet, Baksi de önümüzde. Güneşli mahallemiz.